Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz nasılsınız umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte instagram üzerinden nasıl ücretsiz bir şekilde para vermeden kendi tavşanımı yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız bildirim neydi açarsanız çok sevinirim. Yani siteyi gerçekten de her bir şekilde sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere seni detaylı bir şekilde göstereceğim. E hemen dilerseniz videomuza da geçelim arkadaşlarım. İlk öncelikle site linkini aşamasına bıraktım arkadaşlar. hangi çok falan yorum kısa türlerin falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıksa basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada site linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz gençler. Geldikten sonra bakın sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş oluruz gibi. Ama ilk öncelikle de buna giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yap bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gençler şöyle görmüş oluruz gibi burada önemli uyarılar mevcuttur. Resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Da faza qredit qazanmaq çin arğıda şəxsim deyib, yəni bir profit foto olması gerekiyor gənçlər. Şimdi bizler kendi orijinal hesaplarımızla giriş yaparsak hiçbir şekilde hesaplarımıza bir şey olmayacaktır. Ama şöyle bir şey var. İstemediğimiz kişileri takip edecektir. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Bizim de tabi de çözümümüz var arkadaşlar. Orijinal hesap değil ama fake hesap. Fake hesap açıyoruz. Bir profil fotoğrafı ekliyoruz. Sıfır tabi şey biri hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bir profil fotoğrafı ekliyoruz ve kendi istediğimiz hesaba tabi şey artık gönderebiliyoruz. Şifresi hiçbir şekilde. Kimseyi takip etmeden. Hemen şöyle arkadaşlar profil üzerine bölümüne tıklıyorsunuz. Hemen şöyle kendi kullanıcı adımı kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorum ve şifremi yazıyorum. Ve şöyle giriş yap bölümüne tıklıyorsunuz gençler. Tıkladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi giriş yapma işlemi iki dakikaya kadar sürebilir. Lütfen bekleyin diyorlar. Yani iki dakika sürebiliyor arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde gidiyor normalde. Ve şu anda girişimizi yaptık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu haftaya özel indirim başladı görmüş olduğunuz gibi. Burada 125 kredimiz mevcuttur gençler. Burada kullanıcı adı bakın tekrardan kullanıcı adı istedi. Bu kullanıcı adı istediğimiz hesaba gönderebileceğimiz kullanıcı adı olacaktır gençler. Ben mesela kendi hesabıma mesela bunu atmak istiyorum arkadaşlar. Bu fake hesaba mesela da bir şey atmak istiyorum. Hem şöyle buraya buraya kullanıcı adımı yazıyorum ve kullanıcıyı bul diyorsunuz. Dedikten sonra gençler görmüş oluruz arkadaşlar burada 225 kredimiz var hem şöyle 125'i yazıyorum. Yazdıktan sonra gönderimi başlat diyorum dedikten sonra şu anda gönderim başlanıyor arkadaşlar. 120 saniye içerisinde 125 kredimiz bitecektir gençler. Yani böyle bir şekilde kendi instagram bir şeyinizi yükseltebiliyorsunuz. Bu saniye bitsin hemen gidiyorum gençler. Ve hemen şöyle gençler görmüş olduğunuz gibi şu anda saniye bitti görmüş oluruz gibi hemen şöyle buradan yeniliyorum arkadaşlar. Yani dedikten sonra tabii ki de beğenileri de var, yorumlar da var, izlenme de var görmüş oluruz gibi. Ne isterseniz burada var ücretsiz bir şekilde bunlar hepsi ücretsiz. Paketler bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar en çok satan paketlerimiz görmüş oluruz gibi. Burada gençler 1000 Instagram takipçi 35'leri görmüş oluruz gibi. 2500 Instagram takipçi 70'leri görmüş oluruz gibi. Bunları böyle bir şekilde kendinize kontrol edebilirsiniz. Havare ile satın al bölümüne tıklayarak onlarla iletişime geçiyorsunuz ve hemen satın alıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir şekilde kendi Instagram tavşanınızı ücretsiz bir şekilde ve para vermeden tavşanınızı yükseltebiliyorsunuz gençler. E bu videomuzda bu kadar Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.